Dersimiz Risale-i Nur'dan yirmi dördüncü mektubun birinci zeyli. Bismihi Sübhanehu. Her türlü noksan sıfatlardan yüce olan Allah, yüce olan Allah'ın adıyla. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Hiçbir şey yoktur ki onu hamd ve tesbih etmesin. Ya. Yani bu kainatta hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamd ve tesbih etmesin. Her şey Allah'ı zikrediyor, tesbih ediyor, hamd ediyor. Yani her şey vazifeli, fakat kafirler veya münafıklar bunu inkar ediyorlar veya müşrikler. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. Yani ey insanlar, duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Ey insanlar, duanız olmazsa ne kıymetiniz var? Mealindeki ayetin beş nüktesini dinle. Nükte demek ince ve anlamlı söz manasına geliyor. Yani çok dikkat edilecek, e, düşünülecek sözler manasına geliyor. Birinci nükte, dua bir sırrı azim-i ubudiyettir. Dua kulluğun büyük bir sırrıdır. Dua kulluğun büyük bir sırrıdır. Büyük bir inceliği, büyük bir sırrı, yani dua olmuş oluyor.
Hızı. Hızı.
He, hayır.
Hız.
Sır sır, in, yani bir sır yani.
Evet.
Belki ubudiyetin ruhu, belki, belki kulluğun ruhu, ibadetin ruhu hükmündedir. Demek ki e, kulluğun ruhu da, ondan sonra ibadetin ruhu da ne olmuş oluyor? Dua olmuş oluyor. Çok yerlerde zikrettiğimiz gibi dua üç çeşittir. Birinci, e, birinci çeşit dua istidat lisanıyladır ki, kabiliyet ve yetenek diliyledir ki, bütün hububat, tohumlar Yani bütün ekinler, bütün tohumlar lisan-ı istidatla, kabiliyet diliyle, Allah Allah'ın onlara verdiği kabiliyet diliyle Fatır-ı Hakime, hikmetli yaratıcıya, her şey yerli yerinde, e, her şeyi yerli yerinde yapan, yaratan Allah'a dua ederler ki, senin nukuş esmanı, diyorlar ki onlar, senin bütün nakışlarını ve isimlerini mufassal göstermek, yani ayrıntılı, ayrıntılı olarak göstermek için e, Allah'ın isimlerini ve nakışlarını ayrıntılı, geniş geniş gö- göstermek için bize neşvinema, yani bize gelişme ver. Küçük hakikatimizi sümbülle, yani küçük çekirdeğimize sümbül ver ve ağacın büyük hakikatine çevir. Yani e, küçük çekirdeğimizi sümbül ver, koskoca mükemmel bir ağaç haline getir diye onlar yetenek dilleriyle, onlara verilen kabiliyet şeyiyle Allah'a yalvarıyorlar. Hem şu istidat lisanı ile hem yetenek, kabiliyet diliyle dua nev'inden, dua türlerinden birisi de şudur ki, esbabın içtimaı, yani sebeplerin bir araya gelmesi, müsebbebin icadına bir duadır. Sebeplerin bir araya gelmesi, yani sebebin sonucu olarak e, yoktan yaratmaya, sebebin sonucu olarak yoktan yaratmaya bir duadır. Yani sebepler bir vaziyet alır ki, o vaziyet bir lisanı hal, o vaziyet bir hal dili hükmüne geçer ve müsebbebi Kadir Zülcelal'den dua eder. Yani sebebin sonuçları olarak yüce kudret sahibi olan Allah'tan dua eder, isterler. Mesela su, hararet, toprak, ziya bir çekirdek etrafında vaziyet alarak. Mesela su, hararet, toprak, ziya, ışık bir çekirdek etrafında bir vaziyet alarak birleşerek o vaziyet bir lisan-ı duadır ki o vaziyet Bir dua dildir ki bu çekirdeği ağaç yap. Yani onlar kendi yetenekleriyle, kendi kabiliyetleriyle bir araya gelmesiyle Allah'a şey yapıyorlar yani. Dua ediyorlar. Bu çekirdeği ağaç yap. Ey yaratıcımız derler. Çünkü o mucize-i harika-i kudret olan ağaç, o harika ve kudret mucizesi olan ağaç, o şuursuz, camit, cansız, basit maddelere havale edilmez. Yani onlara verilmez. Havalesi muhaldir. Yani onlara verilmesi imkansızdır. Yani onları Allah ne yapıyor? Tasarruf ediyor. Onları yerli yerinde kullanıyor ve bu kullanımla ne yapıyor? Ee, yaratılış, e, büyük hakikatlar, büyük gerçekler meydana geliyor. Demek içtimai esbab bir nevi duadır. Demek sebeplerin bir araya gelmesi de bir nevi bir çeşit duadır. İkinci çeşit dua, ihtiyacı fıtri lisanıyledir ki, doğal yani ihtiyacı fıtri lisanıyledir ki, yaratı, yaratılışlar gereği doğal ihtiyaç diliyledir ki, bütün canlıların iktidar ve iradeleri, bütün canlıların iktidar ve iradeleri dahilinde olmayan, yani yapabilmeleri, e, yapabilmeleri mümkün olmayan, yani bütün canlıların iktidarlarıyla ve iradeleriyle e, yapabilmeleri mümkün olmayan, hacetlerini, matlaplarını unut, ummadıkları yerden, ihtiyaçlarını, isteklerini, arzularını ummadıkları yerden vakti münasipte, uygun zamanda onlara vermek için Halik-i Rahim, şefkatli olan, olan yaratıcıdan bir çeşit duadır. Çünkü iktidar ve ihtiyarları, çünkü iktidarları ve iradeleri haricinde, dışında bilmedikleri yerden vakti münasipte, uygun bir zamanda onlara bir Hakim Rahim, e, Rahim, Rahim gönderiyor. Yani onlara hikmet, hikmetiyle yardım gönderiyor.
Elleri yetişmiyor demek o ihsan dua neticesidir. Demek o ihsanın verilmesi e, dua neticesidir. Netice bütün kainattan dergâh-ı ilahiyeye, bütün kainattan ilahi makama çıkan bir duadır. Esbab olanlar, sebep, sebepler, müsebbebatı, sebeplerin sonuçlarını Allah'tan isterler. Ee, sebep yani sebepler ne yapıyor? Yetenek diliyle, kabiliyet diliyle e, bunların e, sebeplerin sonuçlarını e, sonuçlarını yani meyvelerini e, Allah'tan istiyorlar. Üçüncü çeşit dua, ihtiyaç dairesinde. Zişuurların duasıdır ki ihtiyaç dairesinde şuur sahiplerinin e, duasıdır ki bu da iki kısımdır. Lisan-ı istidada yakınlaşmışsa, yani e, yetenek diliyle yakınlaşmışsa veya safi, ha, iki kısım, eğer ıztırar derecesinde yani çaresizlik derecesine gelse ve ihtiyacı fıtriye tam münasebettar, doğal ihtiya ihtiyaca e, ihtiya ihtiyaca tam ilgiliyse veya lisan-ı istidat, yetenek lisanıyla yakınlaşmışsa veya safi halis kalbin diliyle ise ekseriyeti mutlaka e, kesin çoğunlukla e, çoğunlukla makbuldür, kabul olunur. Terakkiyat-ı beşerinin kısmı azamı, insanların e, ilerlemesinin büyük bir kısmı ve keşfiyatları, keşifleri, buluşları, yeni yeni buluşları bir nevi dua neticesi, bir çeşit dua sonucudur. Havarik-ı medeniyet dedikleri, teknoloji harikaları dedikleri şeyler ve keşfiyatlarına, yeni buluşlarına medarı iftihar zannettikleri, e, övün, övünç kaynakları zannettikleri emirler, işler manevi bir dua neticesidir. Halis bir lisan olan lisanı, e, yani, yani halis bir yetenek diliyle Olan dualar dahi bir mani olmazsa ve şartlar dahilinde ise daima makbuldür. İkinci kısım meşhur duadır ki o da iki nevidir. Biri fiili hareketlerle, biri kavli yalvar, yalvarmalarla. Mesela çift, çift sürmek fiili bir duadır. Duadır ki rızkı topraktan değil, belki toprak hazine-i rahmetin, belki toprak rahmet hazinesinin bir kapısıdır ki, rahmetin kapısı olan toprağı sabanla çalar. Ee, diğer kısımların tafsilatını, ayrıntılarını atlayıp yalnız kavli duanın, sözlü duanın bir iki sırlarını gelecek iki üç nüktede söyleyeceğiz. Birinci nükte. Duanın tesiri azimdir. Duanın tesiri çok büyüktür. Özellikle dua külliyet kesbederek devam etse, genişletilerek kapsamlı yapılırsa, kapsamlı yapılırsa e, netice vermesi, e, netice vermesi galiptir, kuvvetlidir. Belki daimidir. Hatta denilebilir ki sebebi hilkat-ı alemin, yani bu kainatın yaratılış, yaratılma sebebi, sebeplerinden birisi de duadır. Bu kainatın yaratılma sebeplerinden birisi de duadır. Yani kainatın yaratılışından sonra başta insanlar, onun başında alem-i İslam ve onun başında Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ın muazzam olan duası e, alemin yaratılış sebebidir. Yani yani Halik-i alem, yani bu alemi yaratan istikbalde, gelecekte o zatı, o zatı insanlar namına, belki mevcudat hesabına bir saadet-i ebediye, bir mazhariyet-i esma-i ilahiye isteyecek bilmiş. Yani ilahi isimlerin yansımasına aynı olup ne isteyeceğini bilmiş. Ee, o gelecek duayı kabul etmiş.
Kainatı, kainatı halk etmiş. Yani kainatı istikbalde yapılacak yapılacak dua hürmetine yaratmış. Yani Cenab-ı Hakk'ın ilminde zaman mefhumu olmadığı için, yani e, ilmin başıyla sonu, yani e, milyarlar senenin evvelini de biliyor Allah, sonunu da biliyor. O Peygamber aleyhissalatü vesselam dünyaya gelip de e, öyle bir dua edecek ki, yani o dua berekatıyla, o dua hürmetiyle, o duanın kıymetiyle, o duanın feyziyle e, ne yapıyor Allah? Kainatı yaratıyor. Yani o zatın o şekilde dua edeceğini bildiği için Cenab-ı Hak kainatı yaratmış. Ne, ne diyor? Levlake levlak lema halaktul eflak. Ee, eğer seni yaratmasaydım kainatı ve eflaki içindekilerini de yaratmayacaktım diyor. Yani onu bir nevi kainatın bir çekirdeği olarak, işte istikbalde ne kadar Peygamber aleyhissalatü vesselam ne kadar muazzam dua edecekse, ne kadar e, kıymetli bir dua edecekse, Allah'ın yanında ne derecede büyük e, bir kıymet ve derece alacaksa, öyle bir dua etmiş ki o edeceği dua hürmetine ne yapıyor? Allah asırlarca önce, milyarlar sene önce ne yapıyor? Kainatı yaratıyor. Ama kimin hürmetine şey yapıyor? O Peygamber Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ın yapacağı dua hürmetine yapıyor. Rıza lillahi Teala Fatiha.